Artı operatörünün kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Gördüğünüz bilindiği üzere artı operatörü toplama işlemi yapar. beş ile beşi toplar ve ekrana yazdırır. Fakat artıyı bir string ifadenin yanına yazarsanız yazdığınız değeri bu string ifadenin yanına ekler. Aynı şekilde string ifade ile string ifadenin arasına artı koyarsanız bu iki ifadeyi birleştirir. Mesela bir de bunları bir görelim. Gördüğünüz gibi sayıyı topladı yazdırdı. Sayıyı string ifadenin yanına yazdırdı ve string ifadeyi string ifadenin yanına yazdırdı. Bir de bizim başka operatör olarak ters slash n ve ters slash tab şeyimiz var. Hmm, operatörlerimiz. Ters slash n bulunduğu yerde bir alt satıra geçilmesini, ters slash tab ise bulunduğu yere bir tablık boşluk bırakılmasını sağlar. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi üstten sonra ters slash n olduğu için alt satıra geçti. İlk ve son arasında da bir tablık boşluk bıraktı.